Evet arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Uzun zamandır çadır videosu çekmiyorduk. Havalar ısındı, yaz geldi. Balkonumuz da geniş, terastayız. Size sorularım olacak. Siz de bu sorular karşılığında ödüller kazanacaksınız. Sürpriz ödüllerim var ve para da var. Yine her zaman gibi klasik bilmeceler soracağım.
Ne kadar
Öncelikle sizi tanıyalım.
Ben Sudenaz Birinci laflarıyla kafa atan serisiyle tanıdım.
Ben de ağlayan çocukla tanıdım.
Sen,
Beni dayakçı ablanız.
siz de dayakçı ablanız. Evet, nasıl gidiyor?
Evet.
İyi.
Baba sen nasıl tanıdın onu sormadık.
İyi gidiyor.
Ben de dayak yiyen adam, laf yiyen adam, dayak yiyen adam, laf yiyen adam. Acıların çocuğuyum.
Gelen vuruyor.
Evet, şimdi ilk bilmecemiz Polat'a geliyor.
Tamam. Ben onlar cevap vermeyecek değil mi?
Vermeyecek, sen mi vereceksin? İçime koydukların ana olur. Duvardayken şık durur, çiviye görünce yaklaştırır, ikimiz bir bütün oluruz. Duvara asılan bir şey.
Ayakkabı.
Çivi, televizyon.
Aa.
Hayır, duvara asılan bir şey.
Ne alaka?
Neydi onun adı ya?
Duvara asılan bir şey. İçine bir şey koyup duvara asıyorsun. Başka da örnek vermiyorum.
Ne acaba?
Ee, tablo.
Değil.
İçine bir şey koyup diyor.
Ya ben bu soruyu bilmiyorum ya.
Evet es geçtik. Sudeniz'in sorusu. Sesi kesilmez rüzgarda içine giren serinler çünkü biraz ferah da.
Soğuk su.
Ha.
Hayır. İçine giriyorsun. S- Girdiğin zaman serinliyorsun.
Havuz. Deniz.
Deniz dedi.
Yes be.
Sudenaz 1 TL'yi kazandı.
Bilmece başı bilir ama.
Tamam 1-1 ne olacak?
Damlaya
Bir liraya bir,
Buldum ben.
damlaya göl olur.
Evet. a-
Saat.
bir liraya sakız bile gelmiyor.
Hayır saat değil. Bir dakika Salih'in sorusu. Uzadıkça kesilir, kesildikçe uzat, uzatılır.
Ağaç.
Hayır. Uzadıkça kesilir, kesildikçe uzar.
Dal, dal.
Ah!
Saç.
Saç dedi Salih'e de bildi 1 TL. Polat'ın sorusu.
Vay.
Bir kalaylı taş al duvara bas. Bas as. Yani bunu sen şeylerde görüyorsun. Evde var, banyoda var, kuaförde var. Kendine bakıyorsun.
Ha.
Ne?
Ayna.
Aynen dedi. Polat da 1 TL aldı.
Aynen aynen söyle bana.
Şimdi Sude'nin sorusu.
Benim paramı alma.
Rafta kabak, suda zambak, al yanak, biraz dudak, ben öpeyim sen bak. Tüylü, tüylü kırmızı.
Ruj.
Başka bir şey vermiyorum.
Tüylü kırmızı şeftali.
Şeftali dedi ve Sude Naz bildi. En çok parayı kim toplayacak bakalım.
Annemde.
İncecik belli, elimin eli.
Uy.
Bardak.
Hayır, mutfakta olan bir şey.
İncecik.
İncecik belli, elimin eli.
Tabak. Tabak.
Bak incecik belli, elimin eli bak. Hayır.
Çatal.
Evet çatal dedi.
Ne var çay bardağı geldi ama böyle.
Evet. Dereler, tepeler, şık şık küpeler.
Uy, e, nar.
Hayır. Kırmızı bir şey. Sarısı var, kırmızısı var.
Tövbe tövbe.
Elma.
Hayır. Son bir hakkım var. Dereler, tepeler, şık şık küpeler.
Söyleyeyim mi?
Hayır.
Ben buldum.
Hayır.
Söyleme.
Kırmızı bir şey. Sarısı da var, kırmızısı da var.
Meyve.
İkili böyle, ikili.
Ben buldum.
E, kiraz.
Kiraz dedi son anda bildi.
Bir de olur hatta bir eski burada.
Nerede? Ha burada.
Sudeniz'in sorusu. Ağzı var konuşamaz, yatağı var uyuyamaz.
Ağzı var. Kaplumbağa.
Konuşamaz, yatağı var uyuyamaz. Hayır.
Ağzı var.
Konuşamaz, yatağı var uyuyamaz. Yani böyle iki dağ arasında olur.
Ağzı. Bir daha arasında oldu.
Kedi diyor.
Hayır. Sudenaz kaybetti.
Neydi ya?
Akarsu.
Akarsu mu?
Salih'in sorusu. İki camlı pencere bakıp durur her yere.
Gökyüzü.
Hayır. İnsanlar takar kendine.
Gözlük.
Gözlük dedi ve Salih'e bildi.
Sıra bende.
İnci gibi dişlerim, odunları dişlerim.
Uy! Aa, söyle.
Nar.
Ben söyleyebilir miyim?
Hayır.
İnci gibi
Ben söyleyeyim.
Onun ama sırası.
dişlerim, odunları dişlerim. Hayır.
Tavşan.
Hayır.
Ben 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 böyle söyleyeceğim.
Polat kaybetti.
Testere.
Evet. Başında saç yok, içinde tat yok.
Ben mi? Baş.
Başında saç yok, içinde tat yok. Tat çok.
At.
Böyle dışı sarı, içi turuncu.
Meyve mi?
Dışı sarı.
Hayır. Böyle kocaman bir şey böyle. Böyle yeşil gibi.
Akaba.
Halka vallahi bildi. Yemin olsun bildi.
Be- meyve meyve değil mi meyve?
Ses.
Yerin altında sarı benek. Tek tek bir ipucu veriyorum. Başka vermiyorum. Kadınlar takar.
Aa, ay ben söyleyeyim olur ben söyleyeyim.
Hayır, hayır, hayır.
Ben söyleyeyim alayım.
Ya hayır. Onun süresi başka yok.
Saniye dur ya. Bir daha söyle.
Hayır, hayır, hayır.
Kadınlar bu sever.
Altın.
Ya yapma Sude.
Altın.
Al.
Sıra bende.
İçi bitli, dışı kilitli. Siyah olur, yeşil olur. Yani ilk başta yeşil oluyor sonra çok zamanı geçince siyah oluyor.
Ben buldum.
<laughs> Hayır. Böyle içi de kırmızı böyle.
Hocam hocam ben hocam.
Ben buldum.
Ya hayır Sude onu, ama onun sırası.
Hocam lütfen.
İçinde ne var? Şu hangi renk?
İçi kırmızı böyle.
Bit gibi bit gibi böyle.
İçi böyle kırmızı bincik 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 noktaları var böyle.
Hocam ben söyleyebilirim
İçini açtı.
Çilek.
ama.
Hayır.
Hocam söyleyebilirim.
Polat gitti.
İncir.
Evet.
Aa!
Gece çalışır gündüz uyur.
Yatak.
Yatak dedi Sudenaz bildi.
Bilmem mi?
Evet.
Hocam 50 kuruş verdiniz.
Ben giderim o gider ben dururum o gider.
Oh!
Ben giderim o gider ben dururum o gider.
Gölgem.
Hayır.
Gölge.
Polat'ın sorusu. Kara tavuk dalda yatarmış, dal kırılmış yerde kalmış. Siyah bir şey.
Şey ya evet şeymiş cevabı.
Köprü.
Tamam.
Köprünün
Demiri taştan nasıl ayırırız?
demiri taştan nasıl mı ayrılır?
Evet. Demiri taştan nasıl ayırırız?
Yok mu?
İpucu versem hemen bilirsin vermeyeceğim bunda.
Demiri taştan nasıl alırız?
Ateş mi?
Burada bağırsak orada duysak. Burada bağırıyoruz orada duyuyoruz.
Yankı.
Hayır.
Sen niye ama şey yapıyorsun?
Mağara.
Bağırsak diyorsun ipucu.
Burada bağırsak orada duyuyorsak.
Telefon.
Telefon dedi Salih'e bildi.
Şunu alın ya. Şunu alın bir
50 kuruş verdim hadi.
Evet.
ya.
Polat'ın sorusu. Çarşıdan aldım kapkara, evde kır, kırmızılaştı maskara.
Nar.
Hayır.
Neydi?
Sen buna niye kolay soruyorsun?
Çarşıdan aldım kapkara evde. Yani eskiden bizim evde siz hatırlamıyorsunuz.
Üzüm, incir.
Yok. Yok.
Neydi?
Böyle kırmızı oluyor. Önce siyah sonra kırmızı oluyor. Polat gitti.
Cevap
Hadi.
Benim adım Beş Hece, kuzeyde görürüm her gece. Bir şey yıldızı. Geç.
Benim adım Beş Ece.
Kuzey Yıldızı.
Hayır geçti.
Benim ay ayağım.
Ya sen niye tek seferlik yapıyorsun?
Evet ben
Yazın giyinir, kışın soyunur.
yazın
Giyinir, kışın soyunur.
En zorunu bana soruyorsun ya.
ya, yazın giyilir.
Kışın soyunur.
Soba mı?
Polat söyle,
Hayır.
Yo,
söyledi cevabı.
Ne?
söylemedim.
Git.
Bir ağacı oymuşlar, içine dünyayı koymuşlar. Her gün izliyorsun sen.
Geçen Fırat ederim.
Çok zor sorular ya.
Her gün izliyorsun. Ne de, ne de izliyorsun ama?
Ben ben izleyebilir miyim? Ben diyebilir miyim?
Ee, çit.
Parayı ben alayım.
Ne de izliyorsun ama?
Sen niye o kadar ipucu veriyorsun?
Geçti.
Hadi.
Yavaş gider izi yok, hızlı gider tozu yok. Geceleri çıkar.
Gelir.
Arkandan gelir.
Arkamdan mı gelir? Cin.
Arkandan gelir. Sen gidersen o gelir peşinden.
Gölge.
Gölge dedi. Bildi.
Şunu alın bir ya. Ben bunu durup.
10 TL'lik soru geliyor. 10 TL'lik soru geliyor.
Benim sorum.
Yazın sönmüyor, kışın görülmüyor.
Yazın.
Oh, oh.
Sönmüyor.
Kışın sönmüyor. Çok sıcak bir şey.
Soba mı?
Hayır.
Ateş.
Yazın sönmüyor ama. Yazın soba mı yanıyor?
Ay.
Hayır.
Yıldız.
Hayır.
<coughs> Güneş.
Güneş dedi. Evet.
Bunu alın.
20 10 TL'lik ödül. Kocaman beyaz bir perde bilsen neler var içinde. Hikayeler, masallar o perdede oynar. Hani biz gidiyorduk gittik.
Bende sıra.
Gidiyorsun oraya para veriyorsun gidiyorsun böyle.
Zıp baba.
Oğlum ne zıp zıpı. Hani gidiyorsun izliyorsun hep beraber izliyorsun. Gece izliyorsun gündüz izliyorsun.
Ben cevabı
Film.
Ne filmi?
ben
Filmi nerede
Ne o
söyleyebilir miyim?
izliyorsun?
zaman?
Ben söyleyebilir miyim cevabı?
Geçti.
Neydi ki?
Perde oyunu.
İçi dolu pamuk arkanı yaslan onu doldurduk. Geceleri kullanıyorsun onu.
İçi, içi dolu yastık.
Ben söyleyeceğim.
Evet yastık dedi.
Ben biliyordum ya. Tüh.
Evet 20 TL'lik ödüle geldi. Yer altındadır evi yersen bitmez lezzeti.
Yer altındadır. Karpuz.
Hayır.
Meyve mi?
Böyle çok şekerli.
Yerin altında ne olabilir?
Geçti. Küçük küçük dişleri var. Ne de büyük işleri var. Kuaförler kullanır.
Şey. Makas.
Makas değil.
Oha anne ya.
Küçük küçük dişleri var. Bir de büyük işleri var.
Ben buldum. Ben buldum.
Kadınlar da kullanıyor.
Buldum. Bırak.
K- Ya niye söylüyorsun? Sayılmaz.
Bana ne su tefesi.
Anne niye söylüyor? Ben ben Polat
Geçti. Dört ayağı var, canı yok. Ayağını kessen kanı yok.
Ayı.
Ma,
Biz, hayır.
Masa, masa.
ma.
Masa dedi bildi.
Ayı ne alakalı?
Evet.
Ayı diyor Allah'ım ya.
Bahçede bağlı poğaça bu kadar.
Bitti mi?
Bahçede bağlı mı sen?
12 oğlu var, 4 kızı var.
İki tane oğlu var, dört kızı var.
12 tane 4 kızı var yani.
Ben
Koyun.
Hayır.
On iki tane oğlu.
Hayır hayır yani şeyle alakalı.
Ne alaka?
Neyle alakalı?
şey söyleyeyim mi?
Neyle alakalı?
Söyleyeyim mi?
Ya ne alakalı?
Söyleme.
Anne dur söyleme.
Ya neyle nasıl neyle alakalı ya? Nasıl nasıl diyeyim sana? Lafı içinde bilsem söyle bilirsin hemen zaten.
Ha.
Çarpma.
Hayır.
12 tane oğlu, 4 tane kızı ne?
Seneydi. Yol üstünde kilitli sandık.
Yol üstünde kiliti sandık.
Yani yol kenarlarında geçerken görürsün onu.
Durak mı?
Yol üstünde kilitli sandık falan.
Para.
Onu görüyorsun, onu görüyorsun. Onu görüyorsun.
Al al al. Al.
Yol üstünde kilitli sandık.
Ev.
Hayır, yol üstünde görüyorsun, kenarlarda görüyorsun. Beyaz.
Dire- direk mi?
Şey, taş.
Ne taşı ama.
Araba.
Buldum. Kaldırım taşı.
Bir çocuğum var şapkalı. Duvara böyle duvara şapkası var böyle ucu sivri.
Çocuğum var. Aa ben bunu biliyordum. Ya çivi.
Çivi de de 20 TL.
100 TL'lik ödül.
Ben, ben köl olan diyecektim.
Kör olan mı?
100 TL'lik ödül.
Ay bana benim sorum.
Yazın yersin yaşını, kışın yersin başını.
Yazın yersi.
Benim mi soru? Ama ben.
Yaşını, kışın yersin başını.
Soğan.
Soğan dedi 100 TL.
Aa, bildim.
Son para.
Bildim. 100 TL aldım.
Sıra bende.
Son para. Bunu ilk önce kim bilirse o alacak.
İlk önce kim cevap verirse üçümüzü.
Aynen.
Annem yok.
Hayır annen de var.
Ben de varım.
Kim bilirse. Kanatları var uçar. Rengi içimizi açar. Ona doğru yaklaşırsan hemen kanat açıp kaçar.
Kuş, kuş.
Güvercin.
Hayır.
Kelebek.
Kelebek dedi Sude bildi. Sude bildi kelebek dedi.
E ben hepinizden fazla para kazandım.
Helal olsun. Şimdi paraları sayar mısınız?
Benim 22 TL'm var.
Sude kaç TL'n var?
Ya kimseye vermem bakmayın nazar değer.
114 buçuk.
Senin
30 135.
O çok kazandı lan.
Kaç var?
134, 138 buçuk.
Şimdi son soru dondurma ödüllü.
Beş.
Oh my god.
Oh my god.
Evet geliyor geliyorum şimdi bekleyin.
What? Ne diyorsun lan sen?
Siz siz kend, siz kendi aranızda sohbet edin ben dondurmaları getiriyorum.
Hadi.
Hadi çabuk ol.
Ya kuş değil mi?
Getir gel.
Arkadaşlar.
Dondurma ödüllü sorumuz geliyor. Hazır mısınız?
Evet.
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 Bilgileri saklar, şimdi depolar. Sorduğun soruları hemen cevaplar. Hayır.
Kitap, kitap.
ABC.
Gazete, internet.
Bizim biz- bizim evde yok şu an.
Google.
Tamam, bizim evde yok şu an. Ama alacağız.
Tarayıcı.
Bilgisayar.
Alacağız ama.
Bilgisayar.
Polat bildi. Polat bildi dondurmayı aldı.
Ben mi kazandım?
Polat bildi dondurmayı aldı. Devam mı?
Devam.
Evet.
Ben biliyordum zaten bilgisayar olduğunu sağ.
Hadi.
Bak hızlı cevap veren alır. İçi kırmızı, dışı yeşil. Onu yerim sanırsın. Ben bir fil. İçindeki siyah noktaları
Karpuz.
Karpuz.
Ben bildim.
Ama sen bitirmedin cümleyi.
Vallahi karpuz dedim.
Cümleyi bitirmedin.
bitsen bitirmez hayır.
Hemen bildim.
Sen görürsün.
Şimdi bir, sen bir dondurma daha alacağım.
Evet. Su koyarsın dolar, i- içersin biter. İçini görmeyince merakın artar.
Buz. Buz mu?
Su sıcak.
Suyu koyarsın dolar.
He.
Buzdolabı.
Neye koyuyorsun suyu?
Len. Başla
Bardak.
Bardak dedi.
Len diyorum.
Şimdi Betül'e soruyorum.
Hadi ele alın.
Betül sana soruyorum. Bi- bilirsen dondurma senin tamam mı?
Oh my god. Arkadaşlar.
Bu kaç? Bu bir Polat Betül bildi.
Oha! Allah Kur'an'ı hiç kimse
Betül.
Arkadaşlar.
söylemedi.
Betül bildi.
Sen söyledin anne. Sen söyledin size.
Bitti mi?
Evet arkadaşlar eğlence dolu yarışmamız burada sona erdi. Bizi izlediyseniz sizleri çok seviyoruz. Bir ama harika videoydu.
Koçu nasıl biliyor ya?
Biz çok eğlendik arkadaşlar.
Bence
Mükemmel ben çok beğendim.
Aynen.
Bu zamana kadar çektiğimiz 24 saat çadırlardan en güzeli buydu.
Evet çok eğlendik arkadaşlar.
En güzel.
Sizleri eğlendirebildiysek ne mutlu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Evet.
Hoşçakalın.